Neden? E, gluten
Bir şeyden bahsettin yapışkan gibi. Buğdayın içerisinde yapışkan gibi bir şey.
Gluten biraz bir protein.
Ben de doğal çekeyim.
Teşekkürler.
Gel gel gel. Kayaya gel.
Meryem Çağla.
Eyvallah, teşekkür ettim.
Bu ekmeğe ulaşmakta zorluk çekiyor musunuz?
Evet, dışarıda zorlanılıyor. Belediyemiz sağ olsun böyle bir hizmet yapmışlar. Biz de bu şekilde faydalanıyoruz. Allah razı olsun getirenden, emek verenden.
Mesela benim kızımdaki belirtisi herkese farklı farklı. Vücudu normal yağ üretmiyor.
Evet.
Mesela böyle fazla bu tür normal e, öbür ekmeklerden tükettiği zaman vücudu kuruyor, toprak gibi çatlıyor.
Evet.
Ondaki belirtisi o. Ama herkesin farklı farklı problemleri oluyormuş. Mümkün olduğunca dört yaşından beri çekiyoruz biz bunu.
Evet.
Yani uzun, hatta Avrupa'da da kaldık biz. Dediğim gibi güney, güneye gelince daha iyi olur dediler bize.
Evet.
Çok uğraştık ama şu anda daha iyi. Çok memnunum ve hiç aksamadığı için çok mutluyum.
Ee, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.